Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Bu sefer sizin dertleriniz değil, kızlar soruyor dertlerini okuduğum bir bölüm çekeceğim. Bunu istemiştiniz benden, bayağıdır yazıyordunuz yorumlarda. Ben de çekmek istedim. Bugün tavuklu makarna yiyeceğim. Gülecek miyiz, sinirlenecek miyiz göreceğiz. Önce bir tadına bakmak istiyorum. Şu an çok sıcak ama. Ve makarnayı da çok istiyordunuz. O yüzden bunu depolamasam olmazdı. Ateizmde çok güzel para var deyip kandırdılar beni. Uzaktan çok samimi olmadığım bir arkadaşım ateizmde güzel para var, her ay hesabına para yatırıyorlar dedi. Kim diye sordum, onu söylemedi. Ben de ona güvenip ateist oldum ama 3 aydır bir kuruş bile yatmadı. Şimdi para için ateist oldum diye dinime geri de dönemem. Allah affetmez, bunu ne yapacağım ben? Of ya. Ben buradaki dertlerin çoğunun troll olduğunu düşünüyorum. Gerçekten bunu yazmış olamazsın. Gerçekten bu kadar beyinsiz olamazsın yani. Sıradakini <laughs> okuyorum. Zengin erkeklerin takıldığı bir arkadaşlık sitesi var mı? İnternetten sevgili arıyorum ama en az 4-5 bin lira maaş olan orta gelirli biri lazım. Fakir erkeğin ağız kokusunu çekemem. Bir bak resimlerine, nasıl sosyeteyim. Yok bunlar beni deli etti. Ay öf, okumak bile istemiyorum şu an yani gerçekten bunu, geri zekalı. Siz var ya, en kötüsünü hak ediyorsunuz böyle düşünen insanlar. Ama bakıyorum hep böyle düşünen insanlar o kadar mutlu ki, o kadar güzel bir hayat yaşıyorlar ki, o kadar seviliyorlar ki. Beni çok şaşırtıyor yani. Hiç sekmez. Etrafımda bu tarz insanlar çoktu üniversitede ve çok mutlular. Çok kötü. Biz de her şeye tamam diyen insanlar <laughs> olarak hep mutsuzuz. Niye acaba? YouTube'da abone ve izlenme arttırma yöntemleri nelerdir? Yani bunu bilsem kendime uygularım bence. Ve altındaki yazan yorum beni güldürdü. Satın alarak. Gerçekten ya, sen çok zekisin. Böyle bir şeyi yaparak kimi kandırıyorsun? Evli birine duyulan aşkın altında yatan psikolojik sebepler nelerdir? Bu durumdan nasıl kurtulurum? Sen bunun altında gerçekten psikolojik bir sebep mi arıyorsun?
Yani bu bir psikolojik sebep olamaz. Bu senin karaktersizliğini gösterir. Bu aynı şu olay vardır ya, gerçekten çok canımı sıkan bir şey. Ensest. Bir akrabaya bir ilgi duyabilmek. Pedofili, küçük bir çocuğa ilgi duyabilmek. Bunlara da psikolojik olarak hasta diyorlar. Öyle bir şey yok. Sen sapıksın. Sen hasta değilsin. Benim için yani şu durumun o durumdan hiçbir farkı yok. Yani böyle yaptığınız hataları psikoloji olarak küçüklüğümde yaşadığım şeyler, bunlara dayatamazsınız yaptığınız pislikleri. Evet, sinirleneceğim bak, gene geldi. Kilo vermek istiyorum ama verirsem özgüvenim yükselir mi? Özgüvenin kiloyla, boyla ya da herhangi bir dış görünüşle hiçbir alakası yoktur. Öncelikle burada bir anlaşalım, tamam mı? Sen ya özgüvenlisindir ya da özgüvenli değilsindir. Yani sen 90-60-90 olunca daha mı özgüvenli olacaksın? Önce kendini sevmen gerekiyor. Sen kendini sevmezsen hiçbir şekilde zaten özgüvenli bir insan olamazsın. Sen kendini her kusurunla seviyorsan, ki bunu kusur olarak gördüğün için bu cümleyi kullanıyorum. Ben hiçbir şeyimi kusur olarak görmüyorum. Kimse de göremez, buna izin vermem. TikTok kullanıyorum, belki biliyorsunuzdur. Bir tane kilolu bir arkadaşımız. Yani böyle aşırı aşırı kilolu da değil yani, gerçekten insanlar nasıl bir vücut istiyorlar, görmek istiyorlar bilmiyorum ama göbeği açık bir kıyafet giymiş. Normal yani, herkesin giydiği bir kıyafet giymiş ve herkesin yaptığı TikTok danslarından bir tanesini yapmış ve paylaşmış. Altına yazıyorlar işte, şu özgüvenden bende olsa keşke. Şunun kadar özgüvenli olabilsem. Özgüvenine hayran kaldım. Neden? Yani o kilolu diye bu kıyafeti giydi ve dans etti diye çok mu özgüvenli demek bu? Canı öyle istemiş. Yani zayıf birine neden bunu yazmıyorsunuz? Çok özgüvenlisin. Yani şişman biri özgüvenli olamaz ama o kız özgüvenli olmayı mı başarmış? Vallahi hepsini boğazlayasım geliyor. O yüzden ben yorumları bile okumuyorum artık. Sinirleniyorum yani, böyle saçma sapan şeyler yazıyorlar.
Peki benim sinirlendikçe daha çok yemem. Allah'ım yarabbim. Ramazan geliyor ya, saçma sapan Nihat Hatip soruları başladı. Bakın şeye bakın derde. Saçlarım dökülüyor, oruç tutabilir miyim? Hayır, tutamazsın. Saçların dökülüyormuş yani bu çok büyük bir problem. Sakın oruç tutma yani. Ay, gerçekten şu insanların kafasında ne yaşıyor çok merak ediyorum yani. Bunları sorarken hiç mi düşünmüyor acaba? Tövbe yarabbim ya. Sevgilimle marketteyken peynir reyonunun önünden geçtik. Kahvaltı için sana kaşar alalım mı dedim ve bana dönüp gülerek benim kaşarım var zaten dedi. Ne yapayım? Ya Allah'ım, deli misiniz siz ya? Abi sevgilinle kendi arandaki muhabbeti sen biliyorsun. Sana bunun şakasına da demiş olabilir yani. Ki bunun ciddi dediyse ayrıl, bitti, tamam. Yani böyle saçma sapan şeyler <laughs> yani soruyorsunuz. Ay tövbe yarabbim ya. Gerçekten ben bu sitede dolaşırken bayağı gülüyorum. Bayağı gülüyorum yani. Saçma sapan dertler yazasım geliyor. Aman diyorum, bana ne diyorum, zaten etkileşim almak için yazıyorlar oraya diyorum. Ama gerçekten sinir krizi geçirmek garantili bir site. Mutlaka telefonunuza indirin. Bu da onların reklamı gibi oldu ama siz yine de indirin gülmek istiyorsanız. Şimdi tavuklarını seçiyorum. Lokantada da böyle yapardım. Ah, eskiden kafeler açıktı. Makarna yemeye giderdik. Ey gidi günler. Böyle doyduğum zaman <laughs> tavuklarını seçer yerdim ve makarnayı bırakırdım. Hani et pahalı ya. İşte fakirlik burada. Beyinde. Bunu yapmayan yoktur bence. Bence siz de yapıyorsunuz. Lütfen bana destek çıkın yani. Ben böyle yaparım. Şu an çok doydum. Neyse. Ben çok doydum. O yüzden videomu burada bitirmek istiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Umarım videomu... Bir ses duydum da. Abone olup like atmayı ve bana destek olmak için yorum atmayı sakın unutmayın. Görüşmek üzere.